Merhabalar. Size şimdi bu güzel filli boya kutusuyla şahane bir saksı yapacağım. Üstelik de yazın deniz kenarından topladığınız deniz kabuklarıyla. Neler mi kullanacağız? Hadi görelim. Kullanacağımız malzemeler, burada Flex Fuga dolgu malzemesi, yine filli boyanın fayans ve seramik ve mermer benzeri zeminler için kullandıkları dolgu malzemesinden. Tabii bunları karmak, temizlemek, uğraşmak için de ıspatula benzeri malzemelerim var. Bir adet yine bu yüzeyi, cilalı yüzeyi biraz temizlemek için zımparaya ihtiyacım var. Yine bir maket bıçağına ihtiyacım var. Çizik atacağız. Efendime söyleyeyim, deniz kabuklarım var, çok güzel. Taslarım var. Silikonum tabii ki duruyor, silikon tabancam. Ve bir adet de parlak alüminyum bantım var. Nasıl mı yapacağız? Hadi başlayalım. Önce zımpara ile bu yüzeyin cilasını biraz alalım. Matlaştıralım ki malzeme, dolgu malzemesi tutsun. Şimdi biraz çizik atalım. Mükemmel. Buraya silikon tabancamızla birer ikişer şu gördüğünüz deniz kabuklarımı yapıştırmaya başlıyorum. Birer ikişer silikon tabancasıyla deniz kabuklarımı yapıştırmaya başlıyorum. Öyle hani belli bir sıraya gerek yok. Öyle. Yani mümkün olduğu kadar tutacak noktaları silikonlamanızı ve yaparken elinize çok ama çok dikkat etmenizi özellikle rica edeceğim. Bu kova yuvarlak bir kova. Dolayısıyla şu sert kabukları biraz daha seyrek yerleştirmek zorundayım. Çünkü gördüğünüz gibi tam oturmuyor. Oturmasını da beklemiyoruz zaten ama güzel bir görüntü olması için de şöyle tutacağı yerleri silikonlayalım. Özellikle farklı büyüklükte malzemeleri farklı şekillerde yerleştirelim. Şimdi sapını çıkartmaya çalışacağım kuvvet gösterisi yaparak. Ondan sonra da şurayı da bir sıra yine deniz kabuğu yapacağım.
Tamam, şimdi bir görelim. Ya benim canım bunun arasına da şu ufaklardan, ufak deniz kabuklarından yerleştirmek istedi. Acaba buraya başka bir şey yapsam mı diye düşündüm ki bir iki tane ufak kabuk şuraya yerleştirelim. Çok güzeller. Gerçekten çok eğlenceli. Ben bayılıyorum bunu yapmaya. Şimdi bunun üstündeki çapakları biraz temizleyelim. Çünkü derz malzemesi girdiği zaman bunun üstündeki çapaklar sonra biraz bizim havamızı bozmasın. Şimdi bu derz malzemesinden biraz bunun içine koydum. Şimdi bunu biraz suyla şöyle çok da sert olmayan bir kıvamda bunu karacağım. Ve işte böyle krep hamuru gibi bir hamur elde ettik. Şimdi bu hamuru bu güzel kovanın üstüne dökeceğiz. Onun için bir tepsi kullanıyoruz. Hazır mıyız? Kabukların ortaya çıkmasını istiyorum. Çünkü onların natürel dokusu harika.
Bu iyice kuruduktan sonra altın yaldızlı bir sprey boyayla veya gümüş bir sprey boyayla boyayıp başka bir havaya girmesini de sağlayabilirsiniz. Son, son derece enteresan olur. Efendim, filli boya kutumuzu gördüğünüz gibi süngerle ve fırçayla temizledik. Deniz kabuklarımız ortaya çıktı. Şimdi sıra geldi işte bu kenarı yapmaya. Hatırlar mısınız? Daha önceden bir sepet yapmıştık tahta mandallarla. Onun kenarına da işte şöyle bir fisto yapmıştık. Nedense bu fistoya takıldı gözüm ve ben bunun kenarına işte bunu montajlamak istiyorum. Nasıl görünüyor ama? Çok şık değil mi? Hadi yapalım. Her zamanki gibi silikon tabancamızı elimize alıyoruz. Bakın bu sefer buradan içten başlıyorum. Çünkü alçaya sarkmasını istiyorum. Biraz da buraya da yapabiliriz. Ama sakın elinizi dokundurmayın. O kadar sıcak ki, o kadar sıcak. Evet, evet, evet. Ba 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 bam.